Bu yüzden ben şöyle bir sistem kullandım. Dedim ki sonuçta biz eğer rivayete bu metinler cinsinden bakarsak bunların içinden çıkamayız. Bunun için ifadeler ve ögeler cinsinden bakmalıyız. Ve 5 tane öge belirledim. Zaman, mekan, nesne, grup ve eylem diye. Bu 5 öge cinsinden bir tarikteki şeyin içinde ne var onu çekiyoruz, alıyoruz. Dolayısıyla Enes bin Malik bize bir olayı 10 kere de anlatsa aslında o 5 ögeyle ilgili bilgiler veriyor bize. Fazla veya az. Sonuçta biz bu 5 ögeyle ilgili bilgileri aldığımızda Enes'ten, Enes'in o olay hakkındaki bildiklerini 5 öge cinsinden ifadelendirmiş oluyoruz. Dolayısıyla Enes'in bilgisini tabiri caizse tüketmiş oluyoruz biz. Sonra geçiyoruz diğer sahabeye, onunkini de tüketiyoruz ve bir süre sonra bu ögeleri birazdan göstereceğim üzere tasnif edip bir sistematik haline getirdiğimizde bir kurgu yapıyoruz ve yaptığımız kurguda bir hikaye çıkıyor ortaya. Bu hikaye ne Enes'in hikayesi, ne Ebu Hureyre'nin hikayesi, ne başkasının hikayesi. Yeni bir hikaye ve bu hikayede o hadisle dediğimiz şeyler de geçmiş oluyor. Bir olay da geçmiş oluyor ve burada siyerle hadis tek çatı altında birleşmiş oluyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı bir örnek üzerinden göstereyim. Men gashşena'yı yine alacağız. Buradaki problemimiz şu. Peygamber Aleyhisselam men gashşena feleyse minna dedi deniyor. Acaba doğru mu dedi? Bunu anlamaya çalışacağız yani. Men gashşena ifadesi bizim bana göre uygulama kapsamımız oluyor. Yani bu çerçevede bir kurgu yapacağız. Ve bu şeyi hemen basıyoruz, arıyoruz. Önümüze ne gelirse bir bakıyoruz. Şimdi şöyle bir göz attığımızda bakıyoruz. An İbn Abbas, An Ebu Hüreyre vesaire gibi şeyler geçiyor. Burada. Şöyle bir inceliyoruz. Ebu Hureyre'yi esas alalım diyoruz. Şuradan durduralım bunu. Hatta şuraya Hüreyre yazalım önce. Şimdi bunu neden yapıyoruz? Az önce söylediğim üzere bizim Peygamber Aleyhisselam'ın bizi aldatan bizden değildir demesini anlayabilmemiz için önce bunu diyen Ebu Hureyre'nin demesini anlamamız lazım. Suyunun suyu demiştik ya. Acaba Ebu Hureyre gerçekten böyle bir şey dedi mi? Bunu nasıl anlayabiliriz? Ebu Hureyre'nin bu konudaki tariklerini bir araya getirerek inceleyebiliriz. Mesela şöyle bir tariki var. Hemen alıyoruz bu tariki. Sağ tıklıyoruz. Haber oluştur diyoruz. Ve bu bunu bir şey haber dediğim bir sistem altında topluyor. Buna bir kod veriyor. Bu kod kare kod şeklinde de yazılabiliyor. Ve evrenin yaratılışı boyunca tek koddur bu. Yani bunun bir daha tekrar etmesi mantıksal olarak mümkün değil.
Yani bilgisayarlara bu sistemi kuruyorlar ki bilgisayarda üretilen bir dosya diğer dosyayla çakışmasın. Bunu sağlamak için hexadesimal kod dediğimiz bir sistem kullanıyor. Burada tarih var, şey var. Dolayısıyla evren tarihi boyunca hiçbir zaman aynı güne bir daha geri dönmeyeceğimiz için şey de denk gelmemiş oluyor. Burada bu sistemi verdikten sonra buna bir kod verip tasnif ettikten sonra Ebu Hureyre'nin mengaşşena haberini oluşturuyoruz. Haber diyorum ben buna. Yani bir konudaki şeyin, evet, bir konudaki bilgilerin Ebu Hureyre cinsinden tasnifini yapmış oluruz.
Metin inşa etmeye doğru gidiyorsunuz aslında.
Bu aynı zamanda eski ulemanın müsnet tarzına benzer bir şey. Ama biraz daha gelişmiş bir versiyon. Şimdi ilk önce bunun rivayet ağacını çıkarıyoruz. Yani bizim kaynaklar dediğimiz. Sağ tıklıyoruz mesela Ebu Hureyre seçip kaynak ekle diyoruz. Ekledi. Şimdi an Süheyl an Ebihi dediğine göre Süheyl'in babası var burada. Tabi burada Süheyl'i de seçerek ekliyorum ki babası kimdir onu anlayabilelim. Sonra da an Süheyl diyorum. Kendisi yani. Ekle diyorum. Tabi monitörümüz küçük, biraz idare edeceksiniz artık. Büyük monitörlerde bu daha rahat olur. Şimdi bunu da ekledim ve sağ tıklıyorum. Bir de eser ekle diyorum. Bu şeyi bitiriyorum, bu tariki. Bu tarik bize bu yoldan gelmiş, bu kanaldan gelmiş. Şimdi ondan sonra geçiyorum metin kısmına ve az önce söylediğim o 5 öge cinsinden bu metinde bize ne söyleniyor onu anlamaya çalışıyorum. Birincisi diyorum ki burada Resulullah diye bir nesne var. Sağ tıklıyorum, bunu nesne olarak ekliyorum. Yani bu metinde peygamber diye bir kişiden bahsediliyor, Resulullah diye, ve o kişi tarihte bir kişiye tekabül ediyor. Yani birisine tekabül ediyor. Ondan sonra bu kişinin bir şey söylediği söyleniyor. Ne demiş? Men gaşşene feleyse minne. Bunu seçiyorum ve bu bir eylem ögesidir. Bu eylem yani Resulullah kişisinin bir tarihte en az bir kere, birden fazla da olabilir onu bilemiyorum şu an. En az bir kere bizi aldatan bizden değildir dediğini iddia ediyor. Ve ben de bunu çıkardım şeyini, parçalara ayırdım yani. Peki bunu sonuçta dedi dediğine göre bir zamanda bir günde dedi en azından bir kere. O zaman o dedi dedi Kâle Resulullah kısmını sağ tıklıyorum. Zaman ifadesi diye ekliyorum. Bir de bunu dediği yerde Resulullah Aleyhisselam bir yerde olması lazım sonuçta o gün için. Bir yerdeyse oraya da bir mekan ögesi ekliyorum. Şimdi böylece ne oldu? Bir yerde, bir mekanda bir kişi, peygamber yani şöyle demiş. Bu tarik bize bunu söyledi sadece. Tekrar dönüyorum şeye, incelememe, şuradaki rivayetlere. Bakıyorum.
Yine Ebu Hureyre, tabi burada görünmüyor, ben tanıdığım için söylüyorum. Onu da alıyorum. Hemen geliyorum şuradan az önceki eklediğim habere. Başka bir tarik daha buldum yani Ebu Hureyre'nin aynı olayla ilgili tarikini. Ekledim bunu da. Tekrar üzerine tıkladım. An Ebu Hureyre diyor. Ebu Hureyre şu yani. Şöyle biraz kaydırayım. Bu sefer bu Süheyl'den geliyor. Bu Ala İbni Abdurrahman'dan geliyor. O yüzden Ebu Hureyre'yi seçiyorum. Babası da dahil olarak şöyle seçip kaynak ekle dediğimde onu yeni bir tarik olarak eklemiş oldum. Şöyle. Kaynak ekle. Bunu da ekliyorum. Kaynak ekle. Şimdi burada Humeydi diyor. Bu Humeydi kitabın sahibi, müellifi olduğu için bir daha eklemeye gerek duymuyorum. Bildiğiniz gibi bazen müelliflerin şeyleri, eseri, isimleri kitabın içerisinde olur. Neden? Çünkü o zamanki şey, yani o dönemdeki kitap anlayışı bizim anlayışımız gibi değil. Onlar kitaba bizim baktığımız gibi bakmıyor. Kitaptaki her hadise önem veriyorlar ayrı ayrı. Hatta araya bir tane hadis koymayı da çok normal görebiliyorlar. Kendilerinden, hiç Humeydi'den olmadan. Ve bunu da Humeydi diye ekledim tariki. Tabi burada şu şeyi kaydet demek için arada sağa sola çekiyorum. Şimdi şurada az önce şöyle parçalamıştık birinci şeyi, rivayetin ifadelerini. Şimdi ikinciye geliyorum. Metinde bakıyorum ki men gaşşene feleyse minna ta bu tarafta. Diğer taraflarda başka bir şeyler daha söylüyor. Mesela ne diyor?
Merhaba.
Merre ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi yine bir nesnedir. Kişidir yani. Kişiler de nesnedir. Object yani aslında. Bizim nesne, dildeki nesneyle alakası yok. Eyleminde, şeyinde. Nebi kişisi ne yapmış? Bir adamın yanına uğramış. O zaman bir tane burada racül var, bir adam var. Bu da bir nesnedir. Sağ tıklıyorum. Racül de bir nesnedir. Bir tane yeni bir bilgi kazandık. Yani bir adam çıktı ortaya. Ondan sonra bir de yiyecek nesnesi çıktı ortaya. Bir yemek var ortada. Bu da bir nesne. Ondan sonra diğerleri de eylem ögesi cinsinden. Peygamber Aleyhisselam bir adamın yanına uğradı diyor. Bu peygamber nesnesinin adam nesnesiyle arasındaki bir ilişkiyi gösteren bir eylem hareketi. Bir şey yani. İkisi arasında bir şey olmuş. Ekledim bunu. Sonra fe'acebehu, yani taamı beğenmiş Peygamber Aleyhisselam. Adamın yanına uğradığı zaman oradaki, bu da bir eylem. Yani peygamberin bir eylemidir. Tabi eylem iddiasıdır. Bunlar peygamberin böyle yaptığı anlamına gelmez. Biz henüz bilmiyoruz onu. Onu çıkarmaya çalışıyoruz. Böyle bir iddia var.
Satış var bir de.
Sonra fe'ethale yedehu fihi. Yani Peygamber Aleyhisselam elini şeyin içine sokmuş. Taamın içine sokmuş.
Bu da bir eylemdir. Fe izâ huve ta'amun meblulun, yani onun ıslak olduğunu fark etmiş. Bu fark etme de bir eylemdir. Yani burada cümle, yüklem vesaire mantığıyla karıştırmayın bunu. Ondan sonra fekale, bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam men gashşene feleyse minna demiş. Şimdi biz bu eylemi bir yerden tanıyoruz değil mi? Az önceki tarihte men gashşene feleyse minna eylemine sahiptik. Şimdi Süheyl kanalından gelen de bu detaylar yoktu. Yani oradaki yukarıdaki merre vesaire yoktu. Peki şimdi buradaki kanalda bu var. Şimdi başka kanallarda toplasak bu Ebu Hureyre ile ilgili topladıkça onda şu var, bunda bu yok diye biz çıkaracağız ve böyle bir rivayet ağacı üzerinden baktığımızda az önceki ağaç üzerinden şöyle tabii o şeyde kaldı. Şöyle çıkaralım. Şimdi bakacağız ki bir süre sonra Süheyl kanalından gelenlerde şu detay yok. Yani merre bir racülün vesaire detayı yok. Bundan her alan men gashşene feleyse minna diye naklediyor. Ancak Ala tarafından alanlar merre bir racülünü anlatıyor. Daha ekstra bilgi veriyor. Mesela fe uhiye ileyhi en edhil yedeke fihi diyor mesela başka bir tarikinde. Yani peygambere işte elini şeyin içine sok diye vahyedildi veya aklına geldi anlamında aslında orada şey yapıyor gibi. Ancak hep bu kanaldan geliyor veya üçüncü bir kanal daha var. Dördüncü kanal hatta. Bu kanallarda da buna benzer farklı eylem ögeleri çıkıyor. Şimdi biz bu alttan baktığımızda bu ögelerin kendi kanalları üzerindeki şeylerine baktığımızda bakıyoruz ki herkes kendi tarafındaki ögeleri sayıyor bize. Yani mesela merre bir racülün yebi'u ta'am hiçbir zaman Süheyl kanalından bize gelmiyor. Hep bu Ala kanalından veya bir tane daha var, ondan da geliyor benzer bir şey. Biraz daha farklı.
Bu isnat analizcilerin tespitlerine oturuyor değil mi?
Bu ne demek? Evet. Bu ne demek?
Evet.
Bu tarihen bu olayın, bu nakil olayının, yani Ebu Hureyre'den nakil olayının tarihen sabit olduğunun göstergesidir. Ve buna işte Batılılar bu şeyden sonra common link diyorlar. Yani müşterek ravi olarak burada Ebu Hureyre çıkmış oluyor. Yani bu hadisi uydurduysa bile Ebu Hureyre uydurmuş oluyor diye düşünülüyor Batı şeyinde. Bize göre de bunun anlamı şudur. Ebu Hureyre'nin eylem ögelerinin hepsini biz toplayıp da tasnif ettiğimizde bize verdiği bilgiler cinsinden bunun rivayet ağacı üzerine doğru bir şekilde dağıldığını gördüğümüzde diyoruz ki aslında Ebu Hureyre bu konuşmayı tam olarak yapmıştır, uzun olarak. Yani az önceki o Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gitti, işte şey yaptı diye konuşmuştur. Bu nakledilirken raviler tarafından kimi kesmiştir, kimi kesmemiştir, aktarılmıştır ve bugüne gelmiştir. Dolayısıyla Ebu Hureyre'nin tarikinde verilen ögelerin sayısı şu kadardır, şunlardır deyip kapatıyoruz bunu.
Evet. Yani bu bir ihtimal olarak değerlendirilebilir.
Tabii ki, tabii ki ihtimal.
Çünkü bu farklılık Ravi tasarrufları, yani sahabi ravilerin tasarrufları olabileceği gibi, yani hali hayatında Hazreti Peygamber tarafından aynı olayın veya aynı ifadenin, aynı uyarının defaatle yapılmış olabileceğini de hatıra getirelim.
Evet. Şimdi orada bu tasarruf sahabe Ebu Hureyre'nin kendisi tarafından yapılmışsa bizim için bu fark etmiyor. Tarikler farklı olsa da kendisi de yapmış olsa bizim burada öğrenmeye çalıştığımız eylem ögeler. Yani Ebu Hureyre'nin zihninde kaç tane eylem ögesi var? Lafızların falan bir önemi yok. Yani bu olayla ilgili Ebu Hureyre'nin 5 kere de konuşsa, 5 farklı şeyde de söylese, olay tekse eğer, çoksa o da ayrı bir konu, onu da anlatacağım. Tekse sonuçta Ebu Hureyre orada birinci seferde 3 eylem ögesi söyleyecek. Yani merre bir racülün diyecek. İkinci seferde bir kere diyecek. Şimdi sonuçta biz onları topladığımızda Ebu Hureyre'nin zihnindeki bu konuyla ilgili eylem ögelerinin hepsine sahip olmamız her zaman bir tanesine sahip olmamızdan daha değerlidir. Tabi burada bırakıyoruz bu Ebu Hureyre'yi. Ancak bu sefer geçiyoruz diyelim ki başka bir raviye. Mesela burada İbn Ebil Hamra var. Şimdi ona geçtiğimizde Ebu Hureyre'yi de onun cinsinden test etmeye başlayacağız. Yani Ebu Hureyre'ye diyoruz ki tamam sen doğru söylediğini söylüyorsun. Bunları da bize söyledin. Bekle burada diyoruz. Sonra geçiyoruz İbn Ebil Hamra'ya. Onun anlattıklarına bakacağız şimdi. Sonra Enes bin Malik, sonra İbn Ömer, sonra falan. Bunları topladıkça bir bakacağız ki orada aslında tek bir olay var. Tek bir mesele var ve o olay üzerinde herkes belli ögeleri söylüyor. Bu ögeleri biz birleştirdiğimizde olayın nasıl meydana geldiği konusunda bir kurguya doğru ilerlemiş oluyoruz. Şimdi onu da hemen hızlıca bir şey yapayım. Tabi bu arada süremiz nasıl bilmiyorum. Yani normal bu bir günlük bir şey. Ders.
Dersimiz yok bizim. Araştırma görevlileri şey.
Yani isteyen tabi çıkabilir. İbn Ebil Hamra'ya döndüğümüzde ilk rivayeti alalım mesela. Sağ tıklıyoruz. Yine haber oluştur diyoruz bu sefer. Bu yeni bir haber. Yani İbn Ebil Hamra'nın haberi. Ancak burada şunu ihmal etmememiz gerekiyor ve bu şeyde tabii çok ortaya çıkabiliyor. Şimdi İbn Ebil Hamra bunu Ebu Hureyre'den dinlemiş olabilir. Veyahut da Ebu Hureyre İbn Ebil Hamra'dan dinlemiş olabilir. Biz bunu tespit ettiğimiz durumda ki burada o da çıkmış oluyor ortaya bir noktadan sonra o eylem ögeler cinsinden. Bu sefer İbn Ebil Hamra'nın rivayetini sahabi bile olsa biz onu Ebu Hureyre'nin tariki şekline getiriyoruz. Artık onun mürsel olduğu için onun bir parçası kabul edip haberi teke indirmiş oluyoruz.
Mürsel kabul ediyor, değil mi?
Yani diyelim 10 tane sahabiden gelmiş, 9'u birinden almışsa bize göre bu bir tane haberdir. Dolayısıyla kıymeti de birdir. Sadece o sahabi cinsindendir yani. Şimdi İbn Ebil Hamra ne diyor? Hemen onun yine rivayet ağacını çıkaralım hızlı bir şekilde. Burada da Bilgisayarın tabii ekranı, hızı vesairesi, bunlar hepsi önemli birer faktör. İşi kolay yapma açısından hemen çıkardık. Geldik metne. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam bir adamın yanına uğradı. İndehu ta'amun fi vi'ayin dedi burada. Eylem ögesi olarak ekliyorum. Resulullah'a da işte nesne olarak ekliyoruz. Bunları şimdi uğraşmayalım. Şimdi bir adamın yanına uğradı diyor. Ta'amun fi vi'ayin diyor. Yani az önceki taam nesnesiyle ilgili bize bir detay daha geldi buradan. Yani taamın bir kabın içerisinde olduğu bilgisi geldi. Adam bilgisi yine bunda da var. Adam nesnesi. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın elini soktuğu bilgisi var. Bu da bir eylem ögesi. Burada farklı olarak şöyle bir şey var. Bir eylem ögesi daha var. Gaşeştehu diyor. Peygamberimiz adama soruyor. Hile mi yaptın yani diye sorduğu bilgisi var burada. Diğerinde yoktu o. Ondan sonra da diyor ki men gaşşena feleyse minna. Yine bu da bizim önceki o eylem ögesinin aynısı. Buradan yeni bir şey elde ettik. Hemen geliyoruz başka bir şeyine. Mesela şuna geçelim. Aynı bu da şey alıntı yapıyoruz ve geliyoruz buradan bunu da şeyin içine ekliyoruz hızlı bir şekilde. Bakın burada da yine aynı senet var. Burada ilginç bir şey var. Ne diyor? Raytu Resulullah Aleyhisselam merre bi cenebati raculün vesaire. Şimdi burada Ebul Hamra'nın bu olaya şahit olduğunu gösteren raytu ifadesi var. Yani Ebu Hureyre gözlemci olduğunu ifade ediyor bu. Şahit olduğunu ifade ediyor. Tabi bunu kesinleştiremeyiz ama bu bilgi bu tarikte var. Bir adamın yanına yine diğer şeyler burada lealleke gaşeştehu diyor bu sefer. Yani öbüründe gaşeştehu diyor. Burada lealleke gaşeştehu diyor. Sonra men gaşşene feleyse minna diyor. Yine aynı şey. Şimdi burada bizim bu eylem ögesi dediğimiz öge gaşeştehu, lealleke gaşeştehu vesaire gibi böyle men gaşşene feleyse minna, leyse minna men gaşşena gibi farklı bütün şeyleri tek bir çatı altında topladığı için her sahabi bunu farklı şey yapsa da bizim için o lafızların hiçbir önemi kalmıyor. Bizim için orada önemli olan o eylem ögesinin, yani Peygamber Aleyhisselam'ın adama soru sorma şeyinin olup olmadığı meselesi. Yani gaşeştehu diye sormuş olabilir. Lealleke gaşeştehu diye sormuş olabilir. Önemli olan ikisi arasındaki diyaloğun varlığına dair kanıt olması. Bunu da çıkarmış oluyoruz.
Neredeydi şey? Şimdi şuradan bakıyoruz. Bak burayı yok şey yapalım. Burada ilginç bir şey çıkıyor. Diyor ki İbn Ebil Hamray diyor ki Peygamber Aleyhisselam'la diyor 8 ya da 10 ay kadar beraber kaldım yani diyor. Sabah namazında işte bu bildiğiniz meşhur Fatıma'yı şey yapıyordu. Ondan sonra da yine diyor ki Peygamber Aleyhisselam'a şahitlik ettim diyor 8 ay. Burada diyor bir adama rastladı vesaire şey yapıyor. Ve neredeydi? O diğer rivayeti de sonrasında zikrediyor. Bir yerde şey yapıyor. Şimdi burada Ebul Hamra Peygamber Aleyhisselam'la 8 ay kaldım diyor ya. O zaman bu az önceki men gashşena hadisinin bu 8 ay içerisinde duymuş olması gerekiyor teoride. Eğer iddiası doğruysa, kendisinin şehittü dediği duydum diyorsa 8 ay içinde duyması lazım. O zaman Ebul Hamra'nın kim olduğu, Medine'ye ne zaman geldiği vesaire gibi faktörler önemli hale geliyor. Bizim ileride kurgu dediğimiz şeyde bunlar gündeme gelecek. Ve bu sefer Ebu Hamra üzerine odaklanıyoruz. Bu kişi kim, ne zaman gelmiş Medine'ye, hangi aylarda kalmış diye tespit etmeye çalışıyoruz. Son olarak bir de şey var. İbni Ebi Garaze diye birisi var. Onu da Garaze diye şöyle hızlıca arayayım. Şimdi bu İbni Ebi Garaze'nin de Peygamber Aleyhisselam'dan tek bir hadisi veya işte iki hadisi var naklettiği. Birincisi bu hadis, yani Peygamber Aleyhisselam'ın işte bizi aldatan bizden değildir demesi. İkincisi de tüccarlarla ilgili ya maşeret tüccar et tüccarı hümül füccar deyip işte onun o muydu veya işte sadaka vermeyle ilgili, yani tüccarın sadaka vermesi şeyine konuşmasıyla ilgili bir şey var. Şimdi bu onu da şöyle buradan yola çıktığımızda İbn Ebi Garaze'nin aslında bir tane hadisi olduğu noktasına ulaşabiliyoruz. Yani bir sözü var. Peygamber Aleyhisselam'ın işte et-tüccar hümül füccar dediği ve şey yaptı. Ve bunun diğer bütün tariklerinde bir araya topladığımızda birkaç sahabi daha var. Şöyle bir noktaya gidiyor olay. Peygamber Aleyhisselam bir gün Şeye geliyor. Musallanın olduğu yerdeki Medine pazarına geliyor. Şimdi onun da bir tane örneği var. Sukul Medine'ye geliyor. Orada bir adamın şeyin içine elini sokuyor. Yaş olduğunu fark ediyor. Ona uyarı yapıyor. Arkasından da bir taşın üzerine çıkıyor. Yüksekçe bir yere. Diyor ki ya maşeret tüccar, et tüccarı hümül füccar illa men berre ve sadaka vesaire diye onlara bir şeyler söylüyor. İşte yalan yere yemin etmeyin vesaire diye bir vaaz veriyor. Şimdi tabii bu kurgu tamamlandığında inşallah mesela yayınlanabilir hale gelmiş olacak ama burada bu iki olay arasındaki bağlantıyı kurduğumuzda yeni bir durum ortaya çıkıyor. Ya birincisinde sadece işte men gaşşena feleyse minna olayı varken ikincisinde bu ya maşeret tüccar olayı da bununla birleşmiş oluyor ve ortaya bir hikaye çıkıyor. Bu hikaye şu anki tespitlerime göre Peygamber Aleyhisselam bir bayram gününde musallaya namaza çıktıktan sonra, namaz kıldıktan sonra Suk-ul Medine'ye uğraması, onlara orada dua ediyor, hatta başka şey de var. Sırasında gerçekleşen bir hikaye şu anki tespitlerime göre ve bu şeyde Peygamber Aleyhisselam pazarı bir anlamda denetlemiş oluyor. O sırada böyle bir şey söylemiş oluyor. Ve burada 13 ya da 14'e yakın sahabinin bulunduğunda o günde tespit etmiş oluyoruz. Bu hicretin 9. yılın Ramazan bayramı. Ve 9. yılın Ramazan bayramından benim Siyer kronolojisindeki tespitime göre yaklaşık 6 ya da 7 gün önce ya da 10 gün önce diyelim. 10 gün önce 20 Ramazan'da yağmur yağıyor. Bu 20 Ramazan'daki yağmuru Siyer kronolojisinde bütün ayrıntılarla bulabilirsiniz. Bu yağmur Enes bin Malik'in işte den nakledilen işte bir şey geliyor, heyet geliyor, diyor ki işte bize dua et de yağmur yağsın diyor ya, hani bildiğiniz şey var. Cuma hutbesindeyken 20 Ramazan'da, Hicretin 9. yılın 20 Ramazan'ında bu Siyer kronolojisindeki bir tetkiktir, ayrıdır ve kesine yakın diyebileceğimiz delillere sahiptir. 20 Ramazan'da bir yağmur yağıyor. Peygamber Aleyhisselam hutbede dua ediyor. Tabi yağmur hemen yağmıyor rivayetlerde dediği gibi. O günün gecesinde başlıyor ve 8 gün kadar sürüyor. Yani bayramdan bir gün iki gün önceye kadar sürüyor. Bayram sırasında da yerlerin çamur olduğunu öğreniyoruz rivayetlerden. Mesela burada şimdi atıyorum oradaki adamın şeyini bir başka tariklerine baktığımızda şöyle diyor. Diyor ki ya Resulullah diyor esabethü's sema, yani yağmurdan ıslandı diyor buğday.
Ve burada biz bu yağmur yağdığı bilgisini de bu şeyle birleştirdiğimizde arasında bir ilişki olduğunu iddia ediyorum. Tabii bu henüz tam kurgu yayınlamadan nihai şeye gelmez. Yakında inşallah şey yapacağız. Ve böylece Peygamber Aleyhisselam'ın o 9. yıl Ramazan'ı ki orada işte kadınlardan şey toplaması var. Bayram hutbesinden sonra şey toplaması, Zeynep binti İbn Mesud'un hanımı Zeynep'in işte kadınların sadakasını sorması var. Onlarca olay var. Bunların hepsini ben birleştirdim, toparladım, bir araya getirdim. O günü böyle, ya o birkaç günü şey de var burada. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın itikafı var. İşte Safiye validemizin bir konuşup da hani iki tane adam geçiyor. Diyor ki o Safiye validenizdi diyor. Ya aklınıza bir şey gelmesin anlamda. O olay var. Bunların hepsini inşallah toparlıyorum. Bir şey halinde delilleriyle tasnif edip bir kurgu halinde yayınlamış olacağım yani.
Hocam şeyde var mı? Hani Suffe ehli yönel.